Arkadaşlar iyi akşamlar. Nasılsınız bakalım? Umarım salgın hastalıkla ilgili korkularınızı atmışsınızdır. Videolarımızı izlediğinde bu korkuların yersiz olduğunu zaten anlamışsınızdır. Onun için gelelim normal gündemimize. Şimdi ben bundan sonraki süreçte kanalımda sizlere sağlık bilgisini, asgari düzeyde bilmeniz gereken hayat kurtarıcı sağlık bilgilerini iletmek istiyorum. Çünkü yaşadığımız çağ bilgi çağı ve bu çağda bilgi çok değerli. Bu bilgilerle ilgili ben sağlık kısmından size aktarım yapmak istiyorum. Ee, uzun yılların birikimi ve vaka tecrübelerine de bakıldığında bu tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, faydalı olduğunu göreceksiniz ve videolarımı kanalımda izlediğiniz takdirde unuttuğunuzda tekrar tekrar gelip izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten önemli konular. Etrafınızdakilerin de izleyip bu bilgileri edinmesini e, sağlarsanız, yardımcı olursanız sevinirim. Ayrıca tabii ki e, kanalıma abone olursanız sürekli yükleyeceğim videolarda anında haberdar olma şansını bulacaksınız arkadaşlar. Konunun önemine binaen sağlıkta en önemli konu bildiğiniz gibi ilk yardım, acil uygulamaları arkadaşlar. Dolayısıyla etiketimizi de yapabilirsin şeklinde e, bilgi edindikten sonra insanlar her şeyi yapabilir arkadaşlar. Dolayısıyla önce bilgi edinmemiz gerekiyor ve arkasından cesaretimizi de ilave ederek, vicdani sorumluluklarımızı da ilave ederek olması gerektiği yerde yapmak isterseniz müdahalenizi yaparsınız. Hiç kimse sizi bu eğitimleri aldığınız için e, müdahale niye yapmadınız diye sorgulayamaz. Bu tamamen sizin şeyinize kalmış. Kendi kararınız arkadaşlar. Ama ola ki bir durumda bilseydim yapardım dememeniz için lütfen videomuzu dikkatlice izleyin. İlk yardım uygulamalarında tanımla başlayalım arkadaşlar. İlk yardım nedir? İlk yardım kaza ya da herhangi bir kaza ya da hayatı tehdit edici bir durumla karşılaştığınızda mevcut kazazedelerin hayatı tehlikesini ortadan kaldırmak ya da onlara yardımcı olmak, mevcut durumu daha kötü hale gitmesini engellemek için kaza yerinde olan araç gereçlerle yapabileceğiniz herhangi bir tıbbi donanım aramadan ve yetkili sağlık personeli gelinceye kadar yapacağınız ilaçsız uygulamalara biz ilk yardım uygulamaları diyoruz arkadaşlar. İlk yardım uygulamalarında çok önemli üç kuralımız var arkadaşlar.
Herhangi bir kazayla karşılaştığınız anda ilk yapmanız gereken şey koruma tedbiri almaktır arkadaşlar. Bu çok çok değerli. Bunu emniyet ve kolluk kuvvetleri de aynı şekilde bu konuya çok dikkat etmeleri gerekir. Nedir koruma tedbirleri arkadaşlar? Eğer olay trafik kazasıysa mümkünse kazaya neden olan araçlar güvenli bir alana çekilmek zorunda. Bu çok önemli. Olay yeri güvenliği çok önemli arkadaşlar. <clears throat> Olay yeri gece ise özellikle işaretlemeye çok dikkat etmeli, ışıklı işaretlendirmeler kullanılmalı. Koruma tedbirini yalnızca kazazede için değil, olaya müdahale eden sizler kendinizi de korumak için trafik polisleri ve jandarma ekiplerimizin de koruma tedbirini kendileri için alması gerekiyor. Almadıkları takdirde maalesef sürekli akan bir trafik olan yerde bu kazalar genelde oluyor. Bu tedbirlere uyulmadığı takdirde ikinci, üçüncü kazalar meydana geliyor arkadaşlar. Maalesef buna güvenlik güçlerimizin de bir kısmı bazen uymadığı ve e, çok üzücü olayların oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla uyanık olmamız gerekiyor. Koruma tedbiri her şeyin başında geliyor arkadaşlar. Arabanın mutlaka kontak kapatılması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli herhangi bir patlamaya karşı. Eğer ortamda elektrik kabloları gibi herhangi bir şey varsa bunlara dikkat etmek gerekiyor. Elektriğin kesilmesi gerekiyor bir an önce. Yani siz herhangi bir sağlık müdahalesi yapmadan mutlaka olay yeri güvenliğini sağlamak durumundasınız. Yerde yatan bir yaralı daha müdahale etmeden önce eğer o yaralıyı herhangi bir kesici alet ya da etrafında başka bir zarar verici bir madde ona zarar verme durumu varsa ona engel olacaksınız. Yapmanız gereken hızlıca bir alan incelemesiyle bu şekilde koruma tedbirlerinizi alacaksınız. Olay yeri koruma tedbirlerinin en başında olay yerinde gereksiz insanların bulunmasını engellememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın biz meraklı bir milletiz. Görüyorsunuz işi gücü bırakmış herkes kazayı seyrediyorlar. Ama burası trafiği akan bir cadde. Oradan herhangi bir kamyon ya da ağır vasıta e, ortamın karmaşa haline gelmiş bir trafikte ani bir manevrayla bu insanların üzerine gelebilir ki bunun gibi birçok üzücü haberler alıyoruz. Hayatlarının tehlike altında olduğunu farkında değiller arkadaşlar. Lütfen bu konuda uyanık olun. Etrafınızı uyarın. Sizler de mümkün mertebe eğer burada bir göreviniz yoksa uzak durun arkadaşlar. Bu çok önemli. Güvenlik tedbirlerinin başında gereksiz insanlar burada bulunmayacak. Sigara içirtmeyeceksiniz. Bunlar çok değerli koruma tedbirleri.
Sonra telefonla hemen nereye bildiriyorsunuz? Bu tedbirleri alır almaz yüz on ikiyi arıyorsunuz. yüz elli beşi arıyorsunuz. yüz on iki biliyorsunuz sağlık teşkilatı hemen hızlıca harekete geçecektir. Trafik kazası olduğu için trafik polislerinin de yüz elli beşi aradığınız anda jandarma bölgesinde yüz elli altıyı arayabilirsiniz. Hemen olay yerine gelip onlar e, olaya el koyacaklardır arkadaşlar. Daha sonra ne yapabiliriz? Kurtarma. Neyi kurtaracağız? Ya da önce hangisini kurtaracağız arkadaş? Birçok yaralının olduğu bir ortamı düşünün. Öncelikle kalp ve solunumu durmuş olanın kurtarılması gerekiyor. Çünkü o kişinin sağlık personelinin gelmesini bekleyecek bir zamanı yok. Onun için ilk müdahalemizi kalp ve solunum durmuş olan kişiye yapıyoruz. Kalp ve solunum durmasına başlamadan önce herhangi bir olaylarda bir acil ilk yardım yapılacaksa, eğer bu konuda bilgi sahibi değilseniz kesinlikle dokunmayacaksınız arkadaşlar. Acemi kişilerin dokunmasına engel olacaksınız. Çünkü yaralıların bir şansı varsa onu da acemiler yok etmektedir. Mutlaka engel olun arkadaşlar. Yani özellikle taşınma sistemlerinden tutun, hiçbir koruma tedbiri almadan yapılan şeylerden hayatı çok ciddi anlamda e, yaşama şansı olan kişinin hayatını elinden alıyorsunuz arkadaşlar. Buna gözlemci olarak da lütfen etrafınıza bakın. Acemilerin müdahale etmesini engelleyin. Biliyorsanız müdahale etmek istiyorsanız edin. Etmek zorunda değilsiniz ama bileyerek yapacaksanız yardımcı olmanız gerekir. Evet. Yardımcı olmaya cesaretiniz var. Yapabilirsin. Buna inandınız. O zaman kalbi durmuş olan kişiye hangisi acaba yaralılar içinde? Kalbi durmanın belirtileri şunlar artık. Bir, nefes almayacak. Yani bunu eğilerek göğsünü izleyebilirsiniz. Elinizde göğsünde nefesinin kalkıp kalkmadığını anlayabilirsiniz. Ağzına bakabilirsiniz. Dinleyebilirsiniz. Bilincin kapalı olması gerekiyor. Kalbin durma işaretlerinin başında. Yani herkes nabzı sayamaz arkadaşlar öyle bir ortamda. Dolayısıyla nabza göre kalbin durmasına karar vermek çok kolay değildir. Onun için onu kenara koyuyoruz. Bilincin kapalı olmasını nasıl anlarsınız? Uyaranlar verirsiniz. Dürtersiniz, sallarsınız omuzdan. Çimdik atarsınız, yani nasıl bir yöntemle yapacaksınız. Buna cevap vermiyorsa bilinci kapalı demektir arkadaşlar. Hiç hareket etmiyor. Hiç hareket etmiyor. Elini hafiften kaldırıyorsunuz, kendi kendine düşüyor.
Hiçbir uyarana da cevap vermiyor. Bu solunum ve kalbin durduğunun işaretidir arkadaşlar. Bunları gördüğünüz kişinin yaklaşık beş dakikası var. Ve bu beş dakika içinde olayın yeri mekanına göre sağlık tedbirleri, sağlık personelinin yetişme durumu mümkün değil arkadaşlar. Onlar gelinceye kadar yapmanız gereken şeyler var. Bunlar çok zor şeyler değil arkadaşlar. Biraz dikkat gerekiyor ve birazcık cesaret. Onun için biz ne diyoruz? Yapabilirsin diyoruz. Ne yapacaksınız? Hemen o kişiyi sert bir zemine alıyorsunuz bu şekilde. Sırt üstü yatırıyorsunuz. Çene yukarıda. Bakın arkadaşlar. Çenesini biraz kaldırıyorsunuz. Düz bir zemine yatırıyorsunuz. Sonra ağızdan nefes alıp verme işi. Nasıl yapıyorsunuz? Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın burada nefes verirken ağızdan çeneyi iyice kaldıracaksınız. Buradaki amaç verdiğiniz havanın doğrudan akciğere gidişini sağlamak. Onun için açıyı azaltıyorsunuz. Çene arkaya. Sağ elle çeneyi arkaya doğru itiyorsunuz. Sol elle ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Burnu kapatıyorsunuz. Verdiğiniz ağızdan hava burundan geri çıkmaması için, akciğere gitmesi için sol elle de burnu kapatıyoruz. Ve derin bir nefes alıp veriyoruz. Bu arada gözünüzle de göğsünü takip ediyorsunuz. Verdiğiniz hava eğer akciğere gittiyse yukarıya doğru aşağı iniyor demektir. Bu şekilde peş peşe üç dört tane nefes verdikten sonra arkasından masaja geçiyorsunuz arkadaşlar. Kalp masajını yapıyorsunuz. Bu kalp masajını da yaklaşık kırk elli tane yapıyorsunuz. Sonra tekrar iki üç tane nefes veriyorsunuz. Hepsi bu arkadaşlar. Çok da zor değil. Görüyorsunuz. Yani çeneyi arkaya doğru yapıyorsunuz. Bunu yapmadan önce yalnız şunu da e, unutmadan söyleyeyim. Ağızdan hava verecek kişiler önce ağzı bir elinizle yoklamanız gerekiyor. Bir yabancı isim herhangi bir şey var mı? Yani vereceğiniz havanın akciğere gidip gitmemesini, gidip gitmediğini öyle bilmeniz gerekiyor. Onu öğrendikten sonra ağız temizlik boş ve veriyorsunuz nefesi buradan. Göğüs kalkıp iniyor. Gelelim masajı arkadaşlar. Masajı nereden yapıyorsunuz? İman tahtasından. İman tahtasının üçte bir alt ucu, yani en düz olan yeri diyorum. Şu kısım. Basıyı buradan yapacaksınız. Sakın ola bu basıyı kaburgalar, tahtanın sağında solunda olan kaburgaların üzerinden yapmaya kalkmayın. Kaburgaları kırarsınız ve hastayı kurtarayım derken orada sizi öldürürsünüz. Dolayısıyla sadece iman tahtasının üzerine yapmanız lazım.
Peki buradaki masajdaki amaç ne arkadaşlar? Şimdi bakın, şu kırmızı içinde kan olan bir kap. Siz bunu bir e, su dolu baloncuk gibi düşünebilirsiniz. Balon içinde su. Kendi kendine kasılıp dokulara kan gönderme özelliği var bunun, değil mi? Su pompası. Ama bu durdu. Dolayısıyla siz buradan, şurası iman tahtası, bakın dikkat et, ellere, kaburgalara dokunmuyor kesinlikle. Bu iman tahtasını o kadar aşağı bastıracaksınız ki kalp arka taraftaki sırt kemikleriyle bu iman tahtasının arasında sıkışacak ve o sıkışmayla birlikte kanı, kendi pompalayamadığı kanı siz ona pompalatmış olacaksınız. Hepsi bu. Bakın şurada olduğu gibi sıkıştırıyor, sonra bırakıyor. Tekrar sıkıştırıyor, tekrar bırakıyor. Kalp masajı bu arkadaşlar. Çok zor değil. Yeri iyi seçeceksiniz ama yeterli güç vereceksiniz. Şu iman tahtasının beş santim kadar aşağı inmesini sağlamak için normal bir yetişkinde ortalama yetmiş kilogramlık bir kuvvet uygulamanız lazım. Yani kırk beş elli kiloluk bir bayan hemşirenin kalp masajı yapması mümkün değildir arkadaşlar. Bu iman tahtasının üzerine çıkıp tepinse dahi bunu yapamaz. O nedenle bakın, duruş çok önemli. Kuvvet verdiğiniz ellerin tam göğüse dik gelmesi lazım. Eğer bunu yatay verirseniz yeterli kuvvet uygulayamazsınız. Filmlerde olduğu gibi. Yan taraftan geliyorlar. Böyle bir yok, böyle bir şey yok. Yani o playback'tir. Yani o hiçbir işe yaramaz. Çünkü amacımız ne arkadaşlar? Bu iman tahtasını beş santim kadar aşağı bastırıp kalbi sıkıştırmak ki o da pompa görevini yapsın. Ta ki kendi çalışana kadar. O yüzden kuvvet çok önemli arkadaşlar. Dik pozisyonda olacaksınız. Bir de bu pozisyonda bütün bedeninizin ayaklardaki üst kısmı, bir yetmiş seksen kişilik insanın üst kısmı yaklaşık altmış kilodur ortalaması. Bu altmış kilo yükün üzerine bir de kendiniz kuvvet uygulayarak yirmi otuz daha seksene doksana çıkaracaksınız bu kuvveti ki bu basıyla ancak kalp masajı yapıyor olursunuz. Bunu yaparken siz zayıf biri olabilirsiniz. Ben bunu bu gücü veremeyeceğim diye düşünürseniz, etrafınızda varsa en güçlü kişi, çok hızlı bir şekilde onu anlatın, öğretin o anda ve o yapsın onu.
Çünkü bazıları dokunmakla seksen kilo veren insanlar var. Olur ya etrafınızda, onu yaptırın. Yeter ki hastamız sağlık personeline gelinceye kadar e, duran kalp en azından dokulara kan göndermeye devam etsin. Aksi takdirde beyin ölümü ve dokuların ölümü gerçekleşecek. Sağlık personeli geldiğinde sadece cenaze kaldırmak zorunda kalacaklar. Böyle bir şansınız varsa bunu yapın arkadaşlar. Bu bir sizin yakınınız da olabilir, bir başkası da olabilir. Sonuçta insan. Bunu bilin, çok kolay arkadaşlar bu iş. Yeter ki şu gücü verin göğüse, doğru yerden verin. Kaburgaları kırmayın. Tam orta kısımda diyelim, ortanın alt kısmında bir düzlük vardır bu. Oradan yapın. Havayı da bu şekilde verin. Akciğere gittiğinden emin olun verdiğin havanın. Göğüs yukarı aşağı inip çıksın. Bunun da yolu ne? Kafayı arka doğru çevirmek ve kesinlikle burnu kapatmak. Burun kapanmadan sakın. Google'da, filmlerde bile oluyor arkadaşlar. Şimdi siz bu olayları yaparken sağlıkçılar geldi diyelim. Hemen çekileceksiniz. Siz sağlıkçıların yardımcısı olma durumu olacak eğer isterseniz. Ama şunu unutmayın. Sizden başka kim de yaparsa bu işi, siz onu gözcülük yapın arkadaşlar. Kimin adına? Bu yerde yatan, yerde yatan hastanın haklarının takibi için ta- onu izlemeniz gerekiyor. Neyi izlemeniz gerekiyor? Gerçekten masaj düzgün yapılıyor mu? Bunu sağlık personeli de yapsa takip edin arkadaşlar. Herkes bu işi uygun yapıyor diye sakın inanmayın kimseye. Olayın gerçeği budur. Bunu öğreneceksiniz, bileceksiniz. Yapabildiğinizde kimse yoksa siz yapın. Cesaretiniz yerine gelsin. Yarın öbür gün vicdan azabı duymayın. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Sakin olun yeter. Panik yapmayın. Panik bir insansanız zaten olay yerine uğramayın bile. Hemen orayı terk edin. Yapamazsınız. Hastaya en büyük zararı verirsiniz. O yüzden burada yapan kişiyi de denetlemeniz gerekiyor. Bu doktor da olsa denetleyeceksiniz arkadaşlar. Bazen doktorlar da panik yapıyor. Bildiğini unutuyor. Çok örneklerini yaşadık. Dolayısıyla hatırlatacaksınız gerekirse. Kavga gürültü olmadan. Doğrusu budur. Bu şekilde yapacaksınız diye. Bu konu önemli bir konuydu arkadaşlar. Hayat kurtaran bir konu olduğu için lütfen bu konuya dikkat edelim. Ve tekrardan videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Yapabilirsin etiketiyle tekrardan size hatırlatıyorum ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.